Sabaha karşı Leyal'i alıp yola çıkacağız. Helikopter bizi sınıra bırakacak. Bu güzergahtan devam edip şu bölgede de Hakkı ve Pınar'la buluşacağız.
SİHA'lar ve özel harekatla irtibata geçildi mi?
Tüm detayları paylaştık. Her türlü desteği sağlayacaklar bize.
Bölgedeki adamlarımızı da konuyla ilgili bilgilendireceğim. Riskli iş. Hata yapmayın.
Haklısınız başkanım. Riskli olduğu için biz gidiyoruz.
Ne yapın edin? Hulki'yi sağ salim alıp buraya dönün. Bu bir emirdir.
Yolun kalan kısmını bu araçla devam edeceksiniz. Dönüşte yine ben alacağım sizi.
Nefes alamıyorum.
Gir.
Hadi yolunuz açık olsun.
يلا امشي، يلا يلا، عم اقول لك امشي امشي.
Siz böyle gelin.
Nasıl, rahat mısın? Pek operasyon odasından göründüğü gibi değildir saha ama.
Sahayı bilmediğimi mi düşünüyorsun gerçekten? Teşekkür ederim.
Niçin?
Geçen gün ekibi toparladığın için. Herkesin böyle bir motivasyona ihtiyacı vardı. Senin ekiple hareket etmen, yanımızda olman hepimize güç veriyor.
Ne o kızıl kafa? Hala bir ses yok mu?
Uğraşıyorum efendim.
Bütün siyah protokolleri elinde. Neyi halledemiyorsun?
Fadi Bey, bunlar biraz yazılımla ilgili şeyler. Bazı kodları tek tek yazmamız gerekiyor. Onun için de...
Tamam. Kes. Ne zaman biter? Onu da bilmiyorsun. Acele et! Bir B planına ihtiyacımız var. Bu SİHA'ları devre dışı bırakmak biraz zaman alacak gibi.
Şu kızılın beceriksiz çıkacağı belliydi zaten. O yüzden önlem aldım ben. Şimdi bunların kullanabileceği 3 kaçış güzergahı var. Örgüttekilerle konuştum. Üçüne de pusu kurdurtuyorum.
Güzel.
Her şeye hazırlıklı olalım. Fadi'ye zerre güvenmiyorum. Çatışma çıkarabilir.
Ben asıl dönüş yolunu düşünüyorum. Siyahlarının menzilinin dışında bir bölge.
Doğru diyorsun. Fadi de bunu tahmin eder. Takas anında bekler siyahları.
Düşmanını tanıyorsun.
Çok satranç oynuyorum diyelim. Onda da öyle değil midir? Rakibini incelersin, ne kadar ileriyi görüyor, neleri feda eder, etmez, sabırlı mıdır, değil midir?
Güzel. Bir gün oynayalım o zaman.
Hiç şansı yok.
Göreceğiz.
Hulki ne durumda acaba?
Hulki sağlam adamdır. Bayağı hırpalamışlardır ama sağlamdır o. İyidir yani.
Sağ salim alıp dönelim de.
Ses neydi? Allah kahretsin Leyal.
Leyal. Leyal.
Yaşıyor mu? Salak kadın.
Serdar arıyor. Hayırdır inşallah. Efendim Serdar.
Hakkı dayı bize acil doktor lazım. Leyal kendini arabadan attı. Durumu da iyi değil.
Tamam. Tamam. Şimdi o bölgede bize çalışan bir doktor var. Bu arabaları değiştireceğimiz yer var ya, orada buluşalım. Ben yine de sana konum atacağım, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ne olmuş Hakkı dayı?
Leyal arabadan kendini dışarı atmış.
Bir bu eksikti.
Hadi gidelim. Doktorun orada duruma bakarız.
Bu da mı burada kalıyormuş?
Bölgenin en aktif oteli burasıymış. Bütün gazeteciler burada kalıyormuş. Bize de burası yakışır.